Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıfların ikinci dönem birinci yazılısına hazırlık videosu yapacağız. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmına videonun e, soruların P D F'ini bırakacağım. Daha öncelikle onları indirip kendinizi denemek amacıyla çözüp sonra çözümlerini kontrol edebilirsiniz videodan. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda bir A artı B iki diye verilmiş değerli arkadaşlar. Onun dışında bir bağıntı var. Şimdi burada tabanların aynı olduğunu görüyorum. Bölme özelliğine göre bunun üstünden bunun üstünü çıkarabilirim. Yani A artı B eksi A artı B'ye dönüşür. Bir işlemin arasına eksi girerse dağılır. Burada da dört tabanında yazılacak bir sayı görüyorum. Bu nedir? bir bölü dördün karesidir. O da yukarıya takla attığı zaman dört üzeri eksi iki diye gelecektir. Şimdi gerekli düzenlemeleri yaparsak burada A'lar birbirini götürür. iki B eşittir dört üzeri eksi ikiye gideriz. Peki buradan sonra ne yapabiliriz? Tabanlar eşitse üstler eşitten iki B eşittir eksi iki. B'miz buradan ne gelecektir? Her yeri ikiye bölersek eksi bir gelecektir. Peki bunu alıp buraya koydum. Karşıya attım. A değerim ne olacaktır? A eşittir üç gelecektir. Yani A'sı üç, B'si eksi bir, çarpımları ise eksi üç cevabını getirecektir. Yani A şıkkı diyebiliriz. Devam edelim ikinci sorumuzda. Burada da yine bir üslü sayı görünümümüz var arkadaşlar. Burada iki üzeri A eksi bir artı üç çarpı iki üzeri A artı bir artı iki üzeri A artı iki eşittir yüz altmış sekiz diye bir bağıntımız var. Hemen burayı iki üzeri A parantezine alırsak ortak parantezine şunu kapattım, iki üzeri eksi bir kaldı. Burayı kapattım, kullandığım şeyi iki üzeri birden artımızı koyalım. üç çarpı iki üzeri bir geldi artı. Bunu kapattım. ikinin karesi olmuş oldu yüz altmış sekiz. Şimdi iki üzeri a çarpı şurayı bir toparlayalım. Neler var burada? Şurada rasyonel bir ifademiz var. bir bölü iki. Şurası üç kere iki altı. Şurası da ikinin karesinden dört getirmiş olur. yüz altmış sekiz. İçeriği bir düzenlersek şuranın toplamı on oluyor. Kısa yol payda eşitlemesi on kere iki yirmi, bir daha yirmi bir bölü iki çarpı iki üzeri a eşittir yüz altmış sekizmiş. Şimdi şu yirmi bir ile yüz altmış sekiz arasında bir sadeleştirme yaparsak sekiz defa vardır. iki üzeri a eşittir sekiz kere iki on altı olur. on altı da iki üzeri dört diye yazılabilir. Tabanlar eşitse üstler eşitten a'mız dört gelecektir. Yani Edirne diyebiliriz. İkinci sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuza. Burada bir ondalık ve kareköklü bir ifade görüyoruz.
Burada ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? Hemen içeride yirmi yedi bölü bin var bakın. yirmi yedi bölü bin. Yanındaki terimde bunu istersek üslü yazabiliriz ki derecesi var zaten, bu şekilde değerlendireceğiz. Bu nedir? üç bölü onun kübüdür. Şurada da bir parça sayımız var içeride. Dereceye göz atıyorum. üç bakın. iki bölü bin var orada da. sekiz bölü daha doğrusu. Onu da iki bölü onun kübü yazabilirim. O zaman üçüncü dereceden üç bölü onun kübü eksi üçüncü dereceden iki bölü onun kübü üst taraf bölü alttaki sayımız dört bölü yüz karekök içinde eksi bir yanındaki de bir bölü yüz şeklinde ayarlanabilir. Şunlar birbirini götürdü. üç bölü on. Şunlar birbirini götürür, derece ve kuvvet iki eksi iki bölü on. Alt kısımda dört iki diye çıkar. iki bölü on yüzde on diye. bir bölü yüzde bir bölü on diye çıkacaktır. Şimdi burayı düzenlersek üst tarafta bir bölü on, alt tarafta da yine bir bölü on geliyor. Bunun buna bölümü bize bir cevabını verecektir. A şıkkında sorumuzun cevabı. Devam edelim dördüncü sorumuzda. Burada bir karekök görünümlü bir mutlak değer sorusu var aslında. Nasıl oluyor bu? Bir tane değişkenler hakkında kurallarımız var. Bakın bu pozitif, bu negatifmiş. Bizim öncelikle şu özelliği bilmemiz gerekiyor. Karekök içerisindeki bir ifadenin derecesi ve kuvveti n tekse bunu dışarıya aynen alabiliyoruz. N çift ise bunu dışarıya mutlak değerli alıyoruz değerli arkadaşlar. Peki burada bakın çift bir kuvvet görüyorum şu kısımda. Dışarıya a eksi b'nin mutlak değeri diye çıktı. Gitti bunlar. Çünkü derece yazılmayan derece ikidir. Artı bunlar da gitti değerli arkadaşlar. B eksi a. Mutlak eksi iki çarpı bakın burada çift ve derecesi burada da mutlak a şeklinde çıkmış olacak. Peki buradan sonra ne olacak? Bu ifadelere göre mutlak değer içerisinde tespit yapacağız. Şimdi a negatif, b pozitifti. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa içerisi negatif olur. B eksi a demiş. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa içerisi pozitif olur. Bu zaten nedir? Negatiftir. Şimdi negatif bir ifadeyi eksiyle çarparak çıkarırız. Eksi a artı b. Pozitifi aynen çıkarırız mutlak kuralda. Bakın burayı eksiyle çarp çık. Burayı eksiyle çarp çık. Burayı da aynen çıkar diyoruz mutlak değer kuralından. B eksi a. Bu da ne diye çıktı? Eksi a bununla artı iki a'ya dönüştü. Şimdi eksi a eksi a iki a'yı götürür. Elimizde bir tek iki b ifadesi kalacaktır. Yani Bursa dedik beş, dördüncü sorumuza. Geçelim beşe.
Bir oran orantı sorusu var. Burada bir oran orantı ifadesi K'ya eşit dersek X buradan K'ya, Y buradan iki K'ya içler dışlardan, Z de buradan üç K'ya eşittir diyebilirim. Hemen bunları yerine paslarsak, şuradaki kısma yazarsak K eksi iki kere iki dört K, dört kere üç de on iki K getirecektir bize, eşittir on sekiz. Şimdi on iki, on üç, dört çıkarırsak dokuz K kalır. on sekiz ise K buradan bana ikiyi verecektir. Peki ne sorulmuş? Y kaçtır? Y'miz neydi? iki K'ydı. iki kere ikiden dört cevabını veririz beşinci sorumuz için. Devam edelim. altıncı soru. Bir yine oran orantı sorusu. Birbirine bağlı üç dişli çarktan biri on altı tur attığında diğeri sekiz ve üçüncüsü dört tur atıyor. Şimdi dişli devirli sorularında aksi iddia edilmezse bakın daima ne kullanırız biz? Ters orantı kullanırız. Yani ters orantıda klasik sorularda K bölü on altı, K bölü sekiz, K bölü dört diye alınabilir. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü yukarıda anlatılan ifadede. Şimdi diyor ki küçük çarktaki diş sayısı hangisi küçük olur? Paydası büyük olan küçük olur. on sekiz ise diş sayısı K bölü on altı eşittir on sekizmiş o zaman. K'mız buradan on sekiz çarpı on altı gelir içler dışlarda. Ne soruyor bana? Ortanca çarktaki diş sayısı kaçtır? Yani şu, şu büyük olur, şu ortanca olur, şu küçük olur. O zaman şunu soruyor bize. on sekiz çarpı on altı bölü sekiz yazarsam bura benim için yeterlidir. sekize bölü bir, sekize bölü iki, on sekiz çarpı ikiden otuz altı cevabına ulaşmış olurum altıncı sorum için. Devam edelim. yedinci sorumuzda yine bir oran orantı sorusu var. Burada hemen ilk gözünüze çarpacak olan şey ortak olan terimler olacak. Bak, ortak olan terimler. Neden? Çünkü bunlar bir yerde iki iken bir yerde beş olamaz. Matematikte bir terimin değeri aynıdır. Bunu ne yapacağız? Kesir genişleterek dengeye getireceğiz. Bunu beş ile çarpıyorum burayı da. Bunu iki ile çarpıyorum burayı da. Oranlarımı dengelediysem x bölü y eşittir on beş bölü on, y bölü z eşittir on bölü sekiz diye yazabilirim aşağıya. X neyin katıymış? on beşin katıymış. Y neyin katıymış? onun katıymış. Bakın burada da on, burada da on olmuş oldu. Z de neyin katıymış? sekizin katı. Burada yine bir bağıntı var. Hemen yerlerine yazarsak on beş K artı on K artı sekiz K eşittir yüz otuz iki. on beş, yirmi beş, sekiz daha otuz üç K yüz otuz iki ise K'mız buradan dört kere olsa on iki bir elde on üç aynen. K'mız dört gelmiş olur şuranın sadeleşiminde.
Z'nin değeri kaçtır demiş. sekiz kere dört otuz iki cevabına ulaşmış oluruz yedinci soru için. sekizinci soruya baktığımızda bir kesir problemi var. Bir miktar para beş kişi arasında şöyle paylaştırılıyor. Birinci kişi paranın bir bölü üçünü, ikinci kişi kalan paranın bir bölü ikisini. Şimdi kesir problemlerinde soruda geçen rasyonelli ifadelerin katı bir bütün alarak soru çözümüne başlarsın. Katı bir bütün ile başla. Ne geçiyor buradaki sorumuzda? Bakın üç geçiyor, iki geçiyor. O zaman para altı x olsun bir miktar para. bir bölü üçünü birinci kişi alıyormuş. bir bölü üçü hemen baktık iki x yaptı. Bunu birinci kişi almış. Sonra soruda geriye ya da kalan cümlesi geçerse bütünden düşerek soru çözeriz. Bakın kalan parasının diyor. iki x gitti, dört x kaldı. dört x'in bir bölü ikisini kim alıyor? Yani yarısını iki x yapar. Onu da ikinci kişi alıyor. Geriye kalan para. Şimdi baktık iki orada gitti. iki de burada gitti. Kaldı iki x. Bunu diğerleri eşit paylaşıyor. Birinci kişi, ikinci kişi kaldı geriye üç. Bölündük üçe. Kişi başı düşen olmuş olur diğer insanların her birine. Buna göre birinci kişinin aldığı paranın yani iki x'in, beşinci kişinin aldığı yani beşinci kişinin içinde bunlardan bir tanesi zaten var. O da neymiş? Oranı kaçtır? iki x bölü üçe bölün diyor. Birinci aynen durur. İkinci ters çevrilir çarpılırsa şunlar sadeleşir. üç olmuş oluyor oranı. Yani Bursa dedik sekizinci sorumuza. Gelelim dokuza. Bir bakkaldaki kırmızı topların her biri K, bir sayı problemi görüyoruz. K T L'ye, mavi topların her biri M T L'ye, siyah topların her biri S T L'ye satılıyor. Ne demiş? dört kırmızı, iki mavi topa ödenen toplam para beş siyah eşitmiş. beş siyah topa ödenen paraya eşit. iki siyah, iki mavi topa ödenen toplam para üç kırmızı topa eşitmiş. Hemen ben buradan şurada iki mavilerin ortak olduğunu görüyorum. O zaman şunu karşıya atıp beş siyah eksi dört kırmızı. Buradan yine iki mavi bırakıyorum. Şunu karşıya atıyorum. üç kırmızı eksi iki siyah oluyor. O zaman bu mavileri çektiğime göre bunlar da birbirine eşittir diyebilirim. beş siyah eksi dört kırmızı eşittir üç kırmızı eksi iki siyah.
Buradan bağıntımızı bir alalım. yedi siyah eşittir yedi kırmızı gelmiş oluyor. O zaman yediler sadeleşirse siyah top kırmızı topa fiyat olarak eşit çıkmış oldu. Bize ne soruyor? Bir kırmızı ve dört mavi topun topa ödenen para kaç siyah topa ödenen paraya eşittir demiş. Hemen geliyorum. Buradan ben mavi topun karşılığını bulmak istiyorum. Şunlardan bir tanesi yeterli benim için. Şuraya. Kırmızı gördüğüm yere siyah yazarsam dört siyah artı iki mavi eşittir beş siyah olur. Şunu karşıya atarsam iki mavi eşittir siyah eşit olmuş olur. Çünkü beşten dört çıkar bir. Siyah gördüğüm yere iki mavi, yani iki mavi gördüğüm yere siyah yazarsam burada dört tane var. O zaman burası bizim için ne olur? Değerli arkadaşlar hemen bakalım. Şunu da yazdım. Kırmızı da eşitti herhangi bir yerine. Mavinin karşılığını bulmam gerekiyor ama burada bulmama gerek yok. Şunun yarısını alırsam yeterlidir. Şimdi siyah gördüğüm yere kırmızı yazıyorsam ya da bana siyah olarak soruyorsa hepsini, ben de gelirim o zaman buraya siyah koyarım, karşıya atarım, iki mavi olur. Mavinin eşitini bulmak istiyorum. Hemen siyah kırmızıdan da çekersek burada ne yaptı? dört kere iki sekiz mi oluyor? Yok. Maviler yarısını aldığımızda iki siyah yapar. Artı kırmızı yapar. Kırmızı da zaten siyah eşitti. üç siyah demiş olurum. Yani dokuzuncu sorum için Bursa cevabı çıkmış oluyor. Yani şurada iki mavinin dört mavi o zaman iki siyah eşit olmuş olur. Kırmızı da zaten siyahtı. üç siyah elimizde olur. onuncu sorumuza bakalım. Bir yolun bir bölü üçü gitmiş olan bir otomobil yüz seksen kilometre daha giderse yolun yarısı gitmiş olacak. Şimdi burada bir yarısı geçiyor bir bölü iki yine. Burada da bir bölü üç. O zaman yolumuz altı x olsun. Bunun bir bölü üçünü gidersek biz ne yapar? iki x olur. yüz seksen daha gidersek diyor. iki x'e yüz seksen ekledim. Yolun yarısını gitmiş oluyor. Yol ne kadardı? altı x'ti. Yarısı ne yapar? üç x. Bu da gidilene eşit olmuş olur. Şunu karşıya atarsam yüz seksen eşittir. Ne olmuş oldu? X olmuş oldu. Bize ne sormuş? Yolun tamamı. Yani altı x'i sormuş. altı çarpı yüz seksenden altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde altı kere bir altı dört daha on. bin seksen kilometre diyebilirim yolun tamamına, yani A şıkkı olmuş olur. Evet değerli arkadaşlar, on tane soru örneği inceledik. İlerleyen zamanlarda yine bir başka alternatifini daha çekeceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Hepinizi seviyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de bizim için güzel olmuş olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.